Yazılı ve görsel basından, kitle iletişim araçlarından biz de ilk aşamada konunun takipçisiydik. Akabinde ailede de zaten kolluk görevlilerine bu konuyla alakalı ilk aşamada şifahi olarak soruşturmanın en başından bu yana adil, etkili ve süratli bir şekilde yürütülmesi adına katkıda bulunmaya çalıştı. Müvekkil ve ailesi bu noktada savcılık ile birlikte kolluğa gidip bu noktada yardımcı olmaya çalışmış. Ancak bu noktada kız kardeşlerinin ciddi manada hukuki yönden sorumluluğunun ihmal ettiği, her ne kadar dosya kapsamında vücuttaki işte meydana gelen yaralanmaların koltuktan düştüğü, vitrinden atladığı tarzı bu suçu ve suçluyu kayırma, suç delillerini yok etme, tartışmaya mahal vermeksizin bu durum zaten aşikar. Konuyla alakalı zaten savcılık, kolluk birimleri hassasiyetle ve titizlikle bu süreci yürütüyor.
Durumu kritik, kritikliğini koruyor. Doktorlarımızdan aldığımız bu kadar bilgi bizim de. Her gün gelip şey yapıyoruz. Babam birkaç defa görüşmeye de girdi, savcılık kanalıyla gördü de. Stabil, durumu kritik yani. Bebeğe bakılmadığı belki 15 gündür, 20 gündür ya da 3 haftadır. Çünkü Bakiye bizden bebekleri alıp uzaklaştırdı ve aileden sürekli şikayetçi oldu, babamdan ve diğer teyze Elif'ten. Evde gayet güzel bakılıyordu bebekler. Bakiye cezaevine girdiği süreçte de teyzeleri olan Elif Güler, diğer kız kardeşimiz, bebeklere gayet güzel bakıyordu ve vasi davası daha bu olaylar olmadan önce de kız kardeşim vasi davası açmıştı. Çocukları bize alabilmek için. Hatta vasilik davası ile ilgili de bildiğim kadarıyla bu ayın 19'unda mahkemesi var. Biz zaten bu olaylar olmadan önce vasilik davası açmıştık. Bakiye cezaevine girdiğinde biz Bakiye'nin uyuşturucu kullandığını öğrendiğimizde kendisi gidip Altınova Karakolu'na belli bir miktarla yasaklı madde teslim ederek ben bunu kullanıyorum ve satarak diyerek biz ondan sonra zaten Bakiye'nin çocuklara iyi bir annelik yapamayacağını, iyi bir birey olamayacağını düşünerek vasi davası açtı kız kardeşim.